Merhaba. Bugün yeryüzünün en etkileyici ve yıkıcı doğa olaylarından biri olan volkanları konuşuyoruz. Peki volkanlar nasıl oluşur ve patlar? Volkanlar, yer kabuğundaki kırık bölgelerden magma adı verilen erimiş kayaların yüzeye çıkmasıyla oluşur. Bu genellikle tektonik plakaların çarpıştığı veya ayrıldığı yerlerde gerçekleşir. Magma yüzeye çıktığında lav adını alır ve bir volkanik dağ meydana gelir. Ancak her volkan aynı değildir. Bazıları sakin bir şekilde lav akıtırken bazıları büyük bir gürültüyle patlar. Patlamanın şiddeti magmanın içindeki gaz ve basınç miktarına bağlıdır. Eğer gaz ve basınç birikirse tıpkı bir soda şişesinin kapağını açmak gibi büyük bir patlama yaşanır. Bu tür patlamalar binlerce ton kül ve lav püskürterek çevresel yıkıma neden olabilir. Vezüv Yanardağı'nın Pompei'yi yok etmesi bunun en çarpıcı örneklerinden biridir.